Sabah yataktan kalktığınızda şiddetli bel ağrısı yaşıyorsunuz ve bu bel ağrısı acaba bel fıtığından mı kaynaklanıyor? Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Özellikle bugün bu soruların kısaca yanıtını vermek istiyorum. Her yataktan kalktığınızda yaşadığınız bel ağrısı aslında fıtığı işaret etmez. Çoğunlukla klinikte hastalarda da gördüğüm öncelikle yatış pozisyonunuz bu durumun sebebi olabilir. Çünkü yatarken özellikle yan yatış pozisyonlarında bacak arasına yastık kullanarak kalça hizasını dengelemediğiniz sürece şiddetli bel ağrılarıyla uyanabilirsiniz. Bununla birlikte yüzüstü yatıp yüksek yastık kullanarak bel bölgesini zorlamak aynı şekilde sabah yataktan kalktığınızda bel ağrısına neden olabilir. Sabah yataktan kalktığınız ağrı bel ağrısı mı fıtık mı sorusunun yanıtını verebilmek içinse aslında gün içerisinde o ağrının azalıp azalmadığını kontrol etmeniz gerekir. Sabah yataktan kalktığınız ağrı başladı, hareket ettiniz hiç geçmiyor, akşama doğru giderek de artıyorsa bu bel fıtığı ile ilişkilendirilebilir. O zaman mutlaka hekime danışmak gerekir.